Merhaba arkadaşlar, ben Berat Ersarı, Hacettepe Üniversitesi Yapay Zeka Mühendisliği öğrencisiyim. En son videoda YOLOV7 için özel bir datasetle nasıl train yapacağımızı öğrenmiştik. Bu videoda train yapıp elde ettiğimiz bir model ile nasıl çıkarım yapacağımızı ve bu çıkarımın sonuçlarını nasıl gözlemlememiz gerektiğini öğreneceğiz. Hadi videoya başlayalım. Şöyle proje diye bir dosya oluşturmuştuk. Bu dosyanın içinde YOLOV7'nin kodları ve datasetimiz vardı. YOLOV7'nin kodlarının içine girelim. Test etmek için iki tane kodu kullanıyoruz. Biri test.py, diğeri detect.py. Test.py'de direkt olarak biz şurada, şunu yeni pencerede açayım. Biz şurada 3 tane parça ayırmıştık ya datasetimizi. Bunda eğitiliyordu. Bunda eğitim sırasında kontrol ediyordu. Burada da en sonda tüm training işlemi bittikten sonra test ediyoruz. Test.py kodu gelip şuradaki txt dosyasının içindeki tüm resimleri okuyup gerçek label'larla karşılaştırarak bize modelimizin doğruluk oranını veriyor. Ve biz de bu doğruluk oranına göre modelimizi nasıl geliştirmemiz gerektiğini birazcık daha iyi anlamış oluyoruz. Önce detect.py'den başlayayım. Sonrasında test.py'ye bakarız. Bunda biraz aşağı indiğimizde yine şu şekilde training kodları gibi argümanları göreceksiniz. Weights'i önceden anlatmıştım. Bu girdiğimiz model training'de bunu buraya girersek training'de bu modelin üzerinde artık bunun öğrendiği şeyler üzerinde değişiklik yaparak yeniden öğrenmeye çalışıyor. Detect kısmında da buraya girdiğiniz model ile sadece çıkarım yapıyor. Hiçbir şey öğrenmiyor. Şu an biz en son hangi modeli eğitmiştik bakalım. Eğittiğimiz modelleri runs isimli klasörün içine giriyoruz. Burada train isimli dosya var. Bunun için en son exp3 bizim eğittiğimiz modeldi. Buranın path'ini giriyorum buraya. Şu en iyi modeli alayım şimdiye kadar olan. Yanlış yere girdim. Best.pt runs train exp3 best.pt'ye geldim. Buraya detection yapmak istediğimiz resmin path'ini direkt olarak resmin kendisi de veya resimler belirli bir klasörün içindeyse o klasöre giriyoruz. Mesela burada şu klasöre girelim. Datasetimiz buradaydı. Ben burada S5'in bir kısmını training için kullanmıştım. Genelde training için kullandığımız resimleri modeli test ederken kullanmıyoruz. Çünkü training yaparken model artık buradaki resimleri ezberliyor ve bunların üzerinde test yapıp sonuç almak bizim için çok anlamlı bir şey ifade etmiyor.
Ama bizim elimizde şu an çok fazla dataset olmadığı için şimdilik bu dataset ile bir şey yapıp gözlem yapıp onun üzerinde bakalım. Oranın path'ini kopyaladım. Buraya yapıştırdım. Şu an böyle. Bu arada şunlar ters slash ya, Python'da ters slash kullanacaksanız bunu belirtmek için iki tane ters slash kullanmanız lazım. Veya düz slash kullanmanız gerekiyor. Path'leri belirtirken bunlar böyle olması gerekiyor. Sebebini anlatmaya çalışsam biraz uzun olur sizin için. Aynen bu şekilde girdim resimlerin path'ini. Daha sonra resimleri hangi boyuta boyutlandırmam gerektiğini giriyorum. Burada modeli nasıl eğittiysem onu girmem gerekiyor. Modeli ben 640 üzerinde eğitmiştim. 640'ı girdim. Burada confidence threshold var. Yani güven threshold'u diye. Model tespit yaparken her nesne için belirli bir doğruluk oranı veriyor. Mesela atıyorum bir şey tespit ediyor. Diyor bu %95 ihtimalle arabadır veya %30 ihtimalle arabadır. Burada da sen o threshold'a giriyorsun. Diyorsun ki eğer %40'ın üstündeyse artık onu tespit et. %40'ın altındaysa tespit etme. Bunu tamamen senin yaptığın projeye bağlı bir şey. Test edip işte en doğru threshold'u bulmanız gerekiyor. Mesela örneğin burada 25 yerine 40 girdim ben. IOU threshold'da tespit ettiğim bir şeyin doğru sayılması için gereken bir threshold. Onu şöyle ifade edeyim Paint üzerinden. Mesela senin nesnen aslında bu. Tamam mı? Ama sen geldin şöyle bir şey tespit ettin. Burada IOU threshold'u hesaplarken şu orta kısmın alanı, kesişimin alanı ve tamamının alanı, tüm ikisinin birleşimi. Orada örneğin şuranın alanına 8 diyelim. Şu 8'in dışında sadece şu tarafa 4 diyelim. Bu tarafa da 4 diyelim. Ne yaptı? Tüm alan ne? 8, 4, 4 daha. 16. Kesişen alan ne? 8. Bunun IOU değeri 0.5'miş. Yani kesişimin değeri. Mesela burada IOU threshold'u ne demiş? 0.45. Bu 0.45'in üstünde olduğu için bunu doğru bir tahmin olarak kabul ediyor. Bu Teknofest'in ulaşımda yapay zeka yarışmasında bunu direkt olarak bize sabit şekilde vermişler. Buna 0.50 demişler. 0.50'ye göre tüm bizim skorlarımızı hesaplıyorlar ve siz de bu yarışmaya katılıyorsanız 0.50'ye göre test edersiniz. Yarışmaya katılmıyorsanız da işte sizin projenize bağlı olarak ya da farklı bir yarışmaya katılıyorsanız ona göre bu değeri ayarlarsınız. Buradaki device kısmı detection işlemini neyin üzerinde yapacağınızı belirtiyorsunuz. İşlemcinin üzerinde mi, ekran kartının üzerinde mi? Ben hızlıca yapıp bitirmesi için ekran kartına giriyorum. Burada resimleri görüntüleyip görüntülememesi gerektiğini söylüyor.
Bu şu an çok önemli değil bizim için. Burada save txt diyor. Şurada bizim datasetimizin içinde image'lar vardı ve buna ait gerçek label'lar vardı. Eğer şu an bu hiçbir şey tespit etmeyecek. Yani diyor ki doğruyu tut. Doğruyu tuttuğu için yanlış olarak kalıyor. Ve TXT'leri kaydetmiyor. Eğer ben store true yerine store false yaparsam artık TXT'leri kaydetmeye başlayacak. Kendi tahmin ettiklerini buradaki bizim gerçek datasetimizdeki formatta yazıp her resim için kendi tespit ettiği nesneleri bu formatta TXT dosyasına yazdıracak. Bunu örneğin siz etiketleme yapacaksanız ben CVAT etiketleme programını kullanıyorum. İşte önce buradan tespit ettirip TXT'leri kaydediyorum. Daha sonra bu TXT'leri CVAT'a yüklüyorum. Etiketlerken de hazır olan hani model belli bir kısmını doğru tahmin ediyor. Onları tekrar etiketlememek için sadece yanlışlar varsa onları düzeltiyorum veya eksik bir şeyler etiketlememişse onları yeniden etiketliyorum. Bu şekilde ilerliyorum ben. Bundan sonrası bir de şurada augment kısmı önemli. Augment kısmında da resmi farklı farklı şey atıyorum resmi bir kere döndürüyor veya ters çeviriyor. Birkaç farklı hale getiriyor resmi. O şekilde tespit yapıyor ve en sonunda senin orijinal resmin üzerine hangi nesneler varsa onu bastırıyor. Ben bunu genelde false olarak kullanıyorum. Siz de false olarak kullanırsanız iyi olur. Bundan sonrası sizin için çok önemli değil. Şimdi mesela bunu bir çalıştıralım. Ne sonuç verecek bize? Dataset'e girmiş burada. Projeye geldim. Anaconda terminalini açıyorum yine. İlk olarak YOLOV7 environment'ını aktif ediyorum. Buraya geldim. Python detect.py. Ne demiş? No such file or directory. Nasıl böyle bir şey yok? Runs train exp3. Heh, anladım. Şurada exp3'e geldikten sonra weights'in içine de gitmesi lazım. Biz bunu girmeyi unutmuşuz. Şu an tespitleri yapıyor. Biz bu modeli eğitirken çok fazla epoch'la eğitmediğimiz için muhtemelen çok kötü sonuçlar verecek gibi geliyor bana. Ama belki iyi sonuçlar da verebilir. Belli olmaz. İyi sonuç vermesi imkansıza yakın bir şey. Çünkü sıfırdan eğittik ve doğru düzgün hiç ilerlemedi epoch. Şuradan gelip bakalım. Yine detection'lar da runs'ın içine kaydediliyor. Train yerine detect diye bir class oluşturup bunun üzerinde işlem yapıyor. Şu ilki bize hata veren klasör. Bu ikincisi orijinal klasör. Şuna bir bakalım. Şu an O kadar az train etmemize rağmen yine de arabaların bir kısmını tespit edebilmiş. Birkaç epoch daha ilerleseydik muhtemelen bunların hepsini takır takır tespit edecekti. Tabii eğer bunda şeyin de katkısı vardır. Eğer bu resim daha önceden training'in içinde varsa ondan dolayı da böyle bir kısmını o kadar az sürede tespit edebiliyordur. Şuradan hala daha devam ediyor. Burada da dediğim gibi label'ları benim geçen videoda anlattığım formatta buraya kaydediyor. Detection kısmı bu kadar. Bir de test kısmına bakalım. Test kısmında yine ilk başta modelimizin ağırlıklarını veriyoruz. Yine aynı ağırlıkları veriyorum buraya. Şurada datasetimizi nokta YAML ile biten uzantılı bir dosya açıp onun içine yazmıştık ya. Şuradaydı. Biz özel dataset olarak kaydetmiştik. Burayı özel dataset olarak kaydedeceğim. Değiştireceğim. Şimdi bu buraya gelip okuyacak. Buradan sadece şu testteki txt, şurada test yazan kısımda şuradaki txt path'ini okuyacak ve bunun üzerinde gerçek label'larla karşılaştırarak bize belirli metriklere göre doğruluk oranlarını verecek. Ben bunu girdim, evet. Bunu böyle girdik. Batch size resimleri kaçar kaçar okuyacağı. Burası şu an için çok önemli değil çünkü test kısmı kısa sürer. Training kısmı kadar uzun değil. Bunu yarışmalarda bir kullanıyoruz çünkü resimler bize teker teker geliyor. Toplu şekilde gelmiyor. O yüzden ben de bir yapayım, yarışmadakiyle aynı formatta olsun diye. Image size, modeli eğittiğimiz size aynı olması gerekiyor. Confidence threshold, bunu az önce bahsetmiştim. Modelin ürettiği sonucun güven aralığı. Bunu 0.45 olarak belirledim. IOU threshold, bunu da az önce belirlemiştim, söylemiştim, anlatmıştım daha doğrusu. Bunu bizim Teknofest'in ulaşım yapay zeka yarışmasında 0.50 istiyor. O yüzden 0.50 olarak girdim. Şurada hangi set üzerinde test etmem istediğini istiyor. Burada validation olarak girmiş. Ben az önce teste direkt gelecek demiştim. Ama şurada validation olarak girdiği için default olarak bu gelip bunun şu txt'nin içindeki resimler üzerine test edecek. Ben bunu test olarak değiştiriyorum. Siz de böyle yapın. Çünkü bu validation'ı model eğitimi sırasında yine kullanıyor. Testi modele hiç vermediğiniz için yani en anlamlı sonuçları buranın içinde alırsınız. Burada device'ı ekran kartı da train etmesi için 0 olarak giriyorum.
Yine augmentation'ı false olarak değiştiriyorum. Ve yine txt'leri kaydedelim. TXT'ler dediğim şu label'ların olduğu txt'ler. Bundan sonrası için çok önemli şeyler yok. Bunları tamamını anlatmak için dediğim gibi sonra belki video çekebilirim. Bu daha fazla uzamasın. Tamamdır. Bunu bir test edelim. Nasıl sonuç verecek bize. Sonra o metriklerin neler olduğunu anlatayım. Bu arada şunu yine CTRL-C ile durdurmuştum. Eğer bilmiyorsanız siz de bir şey çalışırken terminalde CTRL-C ile yarıda kesebilirsiniz. Şu an skorları hesaplamaya başladı. Ve sonuçları verdi. Şimdi bu metriklerden ilki image, kaç tane resim üzerinde test ettiğinizi söylüyor. 103 tane resmimiz varmış. Labels kısmı bu resimlerde kaç tane nesne olduğunu söylüyor. Gerçek nesneler, yani tespit ettiğiniz nesne değil bunlar. Bu nesnelerde toplamda 5243 tane resim var, nesne varmış. Ve bunlardan 3485 tanesi arabaymış. Geri kalanı insanmış. Araba ve insan içinde ayrı ayrı skorları da bastırıyor bu arada. Şu P yazan yer precision anlamına geliyor. Buraya da yazayım. Siz kendinize bakın. Precision. R yazan kısımda recall. Bir tane paint açıp bunları anlatayım çok fazla detayına girmeden. Bunun normalde matematiksel bir formülü var ama çizerek anlatsam daha iyi anlarsınız bence ne anlama geldiğini. Yani şu an nesne çizeyim rastgele. Bu siyahlar benim gerçek nesnelerim. Şu an 4 tane, bunları araba gibi düşünün. 4 tane araba var gerçekte. Ve ben geldim bir tanesini şöyle tespit ettim. Bir tanesini böyle tespit ettim. Bir tanesini böyle tespit ettim. Şunu tespit edemedim. İki tane de böyle araba olmayan şeyleri resim üzerinde tespit ettim. Yani araba bir şey araba değil ama ben araba olarak tespit ettim. Bu aslında araba olmayıp da benim araba olarak tespit ettiklerim precision skorunu düşürüyor. Yani olmayan bir şeyi varmış gibi tespit ediyorum ve bu da benim precision skorumu düşürüyor. Yani precision skorunuz düşükse demek ki sizin modeliniz benim tespit etmek istediğim arabaları başka bir şeyle karıştırıyor ve onları da araba olarak tespit ediyor. Precision skorunuz düşükse yani bunu arttırmak için ona yönelik çalışmalar yapabilirsiniz.
Eğer recall skorunuz düşükse de sadece şu gerçek olan nesnelerle ilgileniyorsunuz. 4 tane gerçek nesne var. Şunları hiç görmüyorum. Bunlar benim recall skorumu etkilemiyor. Ve bu gerçek nesnelerden kaçını doğru tahmin etmişim? Bunu anlamaya çalışıyoruz. Ya burada gerçek nesnelerden 3'ünü doğru tahmin etmiş. Benim o zaman recall skorum 3 bölü 4, yani %75 gelir. Mesela eğer şurada şunu da doğru tahmin etseydi, burada benim recall skorum ne gelecekti? 4 bölü 4'ten 1 gelecekti. Ama fazladan 2 tane yanlış tahmin olduğu için toplamda 6 tane tahmin var. Alt tarafa tahmin sayısını yazıyorum precision'da. Ve bunlardan 4 tanesi gerçekten doğruymuş. 4. Precision skorum da 2 bölü 3, yani 0.66 gelmiş oldu. Bunları bu şekilde analiz edebilirsiniz. Şuradaki map at .5 değeri de precision ve recall'un recall'u ağırlıklandırarak hesapladığı bir metrik. Bunun da yine matematiksel formülü var. Ama buna bu videoda girmeyeceğim yine. Ama Teknofest yarışmasında tamamen şu metriğe göre sıralamayı belirliyorlar. Bu metrikte tamamen dediğim gibi precision ve recall değerlerine bağlı. Siz eğitim yaparken sürekli olarak şu ikisini gözlemleyip bu ikisini arttırmaya çalışın. Video bu kadardı. Bununla ilgili ek bir bilgi daha aklıma geldi şu an. Mesela ben şu an böyle bir şöyle bir test TXT'si oluşturmuştum ya, ta en başında oluşturmuştum train ederken. Ama bazen bu trainler haftalarca, belki bir ayı bulduğu bile oluyor. Mesela ben şu an bir şirkette çalışıyorum. Şu an bir model train ediliyor. Yani yaklaşık olarak 2 haftadır train ediliyor. Ve bu sürekli olarak böyle devam ediyor. Yani belki 2-3 aydır bu şekilde ilerliyor. 2 hafta boyunca train ediyor. O arada farklı işler yapıyorum. O bitince onları test ediyorum. O şekilde ilerliyor. Mesela o arada da eğer farklı verileri etiketlerseniz gelip o verileri direkt olarak test olarak da kullanabilirsiniz. Çünkü siz burada test için çok az bir bölme ayırmıştık biz. Başta %2'lik kısmını test için ayırmıştık. Mesela ben burada dataset için S4 ve S5 var. Bunlarla eğitim yaptım. Bunun eğitimi örneğin bir hafta sürdü ama ben bu bir hafta boyunca yeni bir tane set oluşturdum. Bunları etiketledim. S6 diye. Gelip bu şekilde yeni bir TXT oluşturup siz bunun için ufak bir script yazarsınız. Bunun içine yine S6 diye oluşturduğum setin içinde resimler ve label'lar olacak. Ben bu S6'yı eğitim sırasında oluşturduğum için hiç kullanmadım bunu eğitimin içinde. Bunu gelip direkt olarak test olarak kullanmam da çok mantıklı olur. Bunun için bir script yazarım. Şuranın içindeki tüm resimlerin path'ini şuradaki gibi Buranın içine yazarım. Daha sonra gelip bu test kodunu çalıştırdığımda artık bunun için bana bir sonuç verecek ve bir sürü resmin üzerinde modelimi test etmiş olacağım. Daha sonrasında yine şu 3 üzerinde yeni bir bölme yapıp bu üç üzerinde yeni bir eğitim başlatırsınız. Bu şekilde dataset büyüdükçe siz test edersiniz ve test ettikten sonra yeni bir eğitime başlarsınız. Video bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenir ve kanala abone olursanız çok sevinirim.
My tea's gone cold, I'm wondering why I got out of.